Osmanlıları kim kurdu? Tarih kitaplarında bir de onu söyleyeyim. Osmanlıları kim kurdu? Efendim Osman Gazi geldi de Söğüt hava, e, yaylalarında gezdi de ilk önce Bursa civarında yerleşti de ondan sonra İnegöl'ü aldı, sonra Bursa'yı aldı. Bırak onları. Onlar işin neticesi. Nasıl oldu bu iş? Osmanlıların kurucusu bence Mevlana Celaleddin Rumi'dir. E, o çok önce yaşamış, birkaç asır önce veyahut şu kadar sene önce. O ahlakı koyuyor ya. Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş-ı Veli, ötekisi berikisi. Yani onlar bir ahlak koyuyorlar ortaya. Din için, iman için efendim gayret. Tembel durmamışlar, çalışmışlar. Ondan sonra güzel huy. Ondan sonra kardeşlik, bağlılık, muhabbet birbirlerine. Amirin memura sevgisi, memurun amire bağlılığı, itaati. Sapasağlam bir cemiyetimiz varmış. Rumeli Hisarı gibi, Anadolu Hisarı gibi kenetlenmiş insanlar. Hepsi birbirine muhabbetli. Hepsi ilim irfan sahibi, hepsi arif zarif kimseler. O zaman Türkiye'de yapılan, efendim e, dikilen çiçeklerin haddi hesabı yok. Gelmiş Avrupalı Baron de Busbecq Edirne'den kafilesiyle, elçi kafilesi şöyle Yedikule'den geçmiş, Şubat ayında mı kış aylarında lale sümbül bahçeleri arasından geçmiş. Bu Osmanlılara diyor akıl ermez diyor, küçücük bir çiçeğe dünyanın parasını verirler. Çiçek sevgisi çok muazzamdır diyor. Tabii zarif insan, arif insan, kibar insan, duygulu insan, iç alemi zengin insan, terbiyeli insan, efendi insan, ölümden korkmayan insan, düşmanına zulmetmeyen insan, düşmanını yendiği zaman arkadaş gibi elini uzatabilen insan. Efendim sen de asil bir kimsesin. Kader belki başka türlü tecelli etseydi, belki ben sana yenilirdim. Rahatına bak, üzme canını, olur böyle şeyler diyen insan. Hadi git bakalım memleketine, ben senden korkmuyorum. Daha çok ordu topla da gene gel diyen insan. Şövalyeleri göndermiş memleketine. Şundan kesebildiğim kadar kestiğim kârdır dememiş. Osmanlı bu. Osmanlılık nereden geliyor? Dinden geliyor, imandan geliyor, ahlaktan geliyor. Netice itibariyle ahlak. E biz şimdi o zaman biz de ahlaklı yapalım. İnsanlara ahlak dersleri okutalım, ahlaklı olsun. Ya keşke olsaydı. Yani baltayla insanın kafasını açsan, içine ahlak sokulur mu? Ölür adam. Küt diye vurdun mu kafasına, kafası ikiye ayrıldı mı ölür insan. İçine öyle sokmakla olmaz. Bir çiçeği sen çabuk büyüteyim dersen, kökünden çekersen büyür mü çiçek? Kopar sapından. Her şeyin bir usulü, yöntemi, şekli, şemaili var. Nasıl olur? Sen onu imanlı yaparsın.
İmanlı yetiştirirsin. Allah'tan korkan bir insan olur. Onun bekçisi yanında, onu, artık ona sen polise falan hacet kalmayacak bir şey kazandırdın sen ona. Hırsızlık edemez. Nasıl etsin? Ahiretten, hesaptan agah, haberdar insan. Yarın beni Allah hesaba çekecekler. Başkasının malını yer mi? kırk sene sonra götürür malını verir. Ya ben seni aradım aradım bulamadım. Sen nerelerdesin? kırk senedir seni arıyorum. Al şu parayı ya. Yanımda dura dura ter döktüm diye götürür verir. İman. İmanlı insan yaradılanı hoş gör yaradandan ötürü. Ötekisinin öyle ufak tefek hesabına bakmaz ki. Bak ne diyor? Eğer cevir, cevri cefa ediyorsa sabret diyor. Ne sağlam bünye. Şimdi bize bir başka ahlak aşılıyorlar. İsyan, isyan, isyan. Adam Mercedes'i efendim taşlıyor. Neden? Ben fakirim, o zengin diyor. Ne biniyor kerata diyor. Camını kırıyor. Ama kendisi de fırsat buldu mu bir Mercedes alıyor. Madem, madem öyle sen alma. Sen paranı hayra sarf et de sen şeysiz olma. Kızgınlık, hınç, patron işçiden, işçi patrondan hep ahlak eksikliği. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani siz anlıyorsunuz da herkese anlatmaya çalışıyoruz ama fiilen anlamıyorlar. Yani dindarlık, ahlak, iman, bilhassa ahirete iman, bilhassa kıyamet gününe, hesaba iman, mizana iman, terazi tartılacak da zerre kadar hayır işlemişse görecek insan, zerre kadar şer işlemişse görecek diyen bir insan, o zaman ufak tefek şeylere aldırmaz. Sen bana haksızlık ettin. Eh ben Allah'tan, ecrimi Allah'tan bekliyorum. Pekala der gider. Dalaşmaz ondan. Hayatımda çok misallerini gördüm. Yani bunları ben nazari olarak söylemiyorum. Allahu Teala Hazretleri ekremül ekremin. Sen şuradan bir şeyden vazgeçiyorsun Allah için. Allah öbür tarafta on mislini veriyor. Komuyor ki senin de Rabbin, onun da Rabbi. Bırakmıyor. Mahrum bırakmıyor. Mükafatlandırıyor. Bir kapıyı kapıyor imtihan için. Peki diyorsun, öbür kapı, öbür taraftan on tane kapı açıyor. Gel kulum diyor. İman. İman oldu mu her taraf gül, sümbül bahçesi olur. Manevi bakımdan. İnsanlar öyle olur, kibar olur. Aptal olmaz. Aptal değil. Mümin aptal değildir. Ahmak değildir. Enayi değildir. Her şeyi bilir. Senden âlâ bilir. Hatta bilmezse Allah bildirir. Senin kalbinden geçenleri okur o. Ama onun hesabı başka. O ahirette sevabı bekliyor. Allah'tan Allah'tan korkuyor. Allah'ın huzurunda mahcup olmaktan korkuyor. Hesaba göre hareket ediyor. Sen, sen paldır küldür hareket ediyorsun. Haram yiyorsun. Haram yiyorsun. Zulmediyorsun. Kan içiyorsun sen. Su içmiyorsun, kan içiyorsun. Dolduruyorsun kadeh kadeh, efendim maşrapa maşrapa, kase kase kan içiyorsun. Ne demek kan içmek? Yani onun bunun kanını iliğini kurutup sırf kendi keyfine zevkine bakıyorsun.
Olmaz. Nasıl, nasıl düzelecek bu iş? İşte içine imanı, imanı yerleştireceksin. İnsanın en kıymetli cevheri ne? Parmağına taktığı elmas pırlanta yüzük mü? Yoksa zümrüt olanı mı? Yoksa yakut olanı mı? Hayır. En kıymetli cevheri insanın şu kalbindeki Allah'a imanı. Amentü billah. Sen varsın ya Rabbi. Senin huzuruna geleceğim ya Rabbi. Bu en kıymetli şey bu. İnsanı insan yapan, insanı sultan yapan bu. Ama fakir olur. Filozoflar ayağının tozu olamaz onun. Yani öyle imanlı insan, o iman ile filozoflar yanında tozu olamaz. Ayağının tozu olamaz. Allah bize o imanın kadri kıymetini anlamak nasip etsin. Kaybetmişiz bir ara. Hepimiz hayvanileşmişiz yani. Hepimiz birbirimize muhabbetsiz bakıyoruz. Düşman. O bana düşman bakıyor, ben ona düşman bakıyorum. Bir punduna getirsem bunu oturduğu yerden, koltuğundan devirsem. Bir punduna geçir, getirsem onun yerine ben geçsem. Ah bir punduna getirsem onun arabasına ben binsem. Ah bir punduna getirsem onun oturduğu yerde ben otursam. O ne yapsın? Ne yaparsa yapsın. Ben yaşayayım. Böyle demişiz. Birbirimize karşı yumruklarımızı sıkmışız, dişlerimizi gıcırdatıyoruz. Hani nerede muhabbet şey? Yok. Neden yok? İman gitti de ondan. Hesabı Allah'ın huzuruna varacağımız şekilde yapmaz olduk. Gülüyoruz şimdi. İman mı? Hoca, oh, yirminci yüzyılda yaşıyoruz. Sen imandan bahsediyorsun ya. İnsan babasına itimat etmeyecek bu devirde. Kardeşine itimat etmeyecek. Gaddar olacaksın. Hayat mücadelesi. Sen yemezsen başkası seni yer. Böyle diyor şimdi. Felsefe böyle. Ya sen onu yiyeceksin ya o seni yiyecek diyor. Başka çaresi yok diyor. Ha doğru ya, birkaç misallerinde bakıyorsun. Galiba bu doğru diyorsun. Bunlar masalmış diyorsun. Din kitaplarında var. Hocalar bin dört yüz yıl önceden eski şeylerden açıyorlar. Eski yazılı şeylerden, Arapçalardan okuyorlar diyorlar. Nerede yirminci yüzyıl, nerede bu diyorlar. Ama onların bilmediği bir şey var. Biz onların yirminci yüzyılını, matematiğini, efendim elektronik beynini, astronomisini, her şeyini biliyoruz. Onlar bizim ilmimizi bilmiyorlar. Yanıldıkları nokta o. Biz onların her şeyini biliyoruz. İsterse okutalım. Karşımıza getiririz, okuturuz. Onlar bizimkini bilmiyorlar. Bizimkinin doğru olduğunu anlayamadıkları için öyle hor görmesinler garipleri. Ya biz biz iki tarafı bildikten sonra bu tarafı tercih ediyoruz. Ya sen? Sen bilmeden yanlış yolu tercih ediyorsun. Var mısın? Mantık muhakeme, efendim şöyle yazıya dayanan bir münakaşa, delillere dayanan bir konuşmaya? Kimse tahammül edemez. İslam'ın önünde kimse tahammül edemez. Ne komünisti, ne kapitalisti, efendim ne bilmem şucusu ne bucusu. Ezer geçer İslam. İslam Allah teyit etmiş. Allahu Teala Hazretleri desteklemiş. Ezer geçer. Ee, madem İslam böyle hiç fırsat bırakmadan ezip geçiyor, en iyisi söylettirmemek İslam'ı.
Başka çare yok. Söyledi mi kazanıyor. Evladı mı Müslüman ediyor ya? Kafir öyle diyor şimdi. Allah Allah. Bu Müslümanların işine acayip. Geliyor benim evladım Müslüman ediyor. En iyisi Müslümanlığı hiç konuşturmayalım. Silelim ortadan ya. Nedir bundan çektiğimiz diyor. Mekke müşrikleri gibi düşünüyorlar. Düzenimiz bozulmasın diye mesela Mekkeliler aman bizim putlarımıza dokunma dediler. Puta tapılır mı ya? Ya dediler sana para verelim dediler Peygamber Efendimiz'e. Para istiyorsan zengin yapalım seni. Eğer kızlarımızın en güzellerinden seç, onunla evlendirelim. Hükümdarımızı yapalım. Yalnız bırak, dokunma şu bizim putlarımıza dediler. Yani Peygamber Efendimiz ne diyor? Bir elime ayı koysanız, kamer, mehtap, bir elime güneşi koysanız gene bu davadan vazgeçmem. Hakikat bu çünkü. Hakikat, hakikat en önemli şey.